Paratic Gün Arası Bülteni'ne hoş geldiniz. Bugünün önemli gündem maddeleri şunlar. İstanbul Sanayi Odası ekonomik büyümenin öncü göstergesi olan P M I rakamlarını duyurdu. Karadeniz'de keşfedilen doğalgaz çalışmaları hızla devam etmekte. Bir yeni gelişmeyi sizlerle paylaşacağız. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin altıncı Türkiye Sermaye Piyasaları Kongresi'ndeki konuşmasına değineceğiz. Son olarak Merkez Bankası'nın önemli duyurusundan bahsedeceğiz. İstanbul Sanayi Odası Satın Alma Yöneticileri Endeksi verilerini açıkladı. Kasım ayında kırk beş nokta yediye gerileyerek üst üste dokuzuncu ayda da eşik değer ellinin altında kaldı. Rapor birçok sektörde zorlu koşulların sürdüğünü ortaya koydu. Türkiye İmalat P M I iki bin yirmi yılının başından bu yana en belirgin bozulmayı kaydetti. Türkiye'nin yeni enerji üssü olarak adlandırılan Sakarya Gaz Sahası'nda tüm çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez, iki yüz seksen tonluk doğalgaz dağıtım haznesinin denizin iki bin iki yüz metre altına indirildiğini açıkladı. Detayları izleyelim. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Borsa İstanbul'a dair dikkat çeken açıklamalarda bulunurken son iki yılda borsada işlem gören şirket sayısında ciddi bir artış olduğunu vurguladı. Türkiye ekonomi modeli kapsamında da değindi. Konuşmaların önemli noktaları şu şekilde. İzleyelim.
Değerli misafirler, geçen yıl olduğu gibi bu yılda sermaye piyasalarımız büyümesini halka arzla büyütmüştür ve sürdürmüştür. iki bin yirmi iki Kasım ayı itibariyle otuz üç adet şirket toplam on dört virgül iki milyar liralık halka arzı gerçekleştirmiştir. Son iki yıldaki halka arzlarla birlikte borsamızda işlem gören şirket sayısı da dört yüz seksen ikiye ulaşmış durumda. Sermaye piyasalarımızın payının artırılması hususuna iki farklı açıdan yaklaşıyoruz.
Bunlardan birincisi mevcut tasarrufların sermaye piyasalarında daha fazla değerlendirilmesiyken, ikincisi ise toplam tasarrufların artırılarak sermaye piyasalarına düşen payın artırılmasıdır. Mevcut tasarrufların sermaye piyasalarına yönelmesi konusunda da son iki seneden bu yana sevindirici gelişmeler yaşanıyor. Vatandaşlarımızın sermaye piyasalarına ilişkin farkındalıklarının ve ilgileri, ilgilerinin giderek arttığını net bir şekilde gözlemliyoruz. Uzun yıllar boyunca pay piyasasındaki yatırımcı sayısı bir milyon kişi civarındayken son dönemde bu rakam üç virgül iki milyon seviyesine ulaşmıştır. Daha da artacak, daha da derinleşecek. Ülkemizin ve borsamızda işlem gören şirketlerin sahip olduğu potansiyeli giderek daha net fark eden yatırımcılarımızın tasarruflarını sermaye piyasaları vasıtasıyla değerlendirmeleri son derece doğal ve olumlu bir gelişmedir.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası liralaşma stratejisi kapsamında dijital ekonomi için önemli olan açık bankacılık hizmetlerini kullanıma sunma kararını açıkladı. Böylece açık bankacılık geçidi, yani geçit altyapısı ile finansal hizmet kullanıcıları hesaplarının tek erişim noktası üzerinden yönetileceği açıklandı. Altı banka geçit üzerinden hizmet vermeye başladı bile. Açık bankacılık sayesinde bankalar kimseyle paylaşmadığı müşteri finansal verilerini müşterilerin talep ve rızasıyla ortak bir platforma sunabilecekler. Böylece müşterilerin aylık harcamaları, borç ve birikimleri tüm banka ve finansal teknoloji şirketleri tarafından görülecek ve veri analizi için paylaşılabilecek. Beğeni ve yorumlarınız bizim için çok değerli. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yarınki bültenle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.